Bir hücredeki D N A ve R N A'nın yapısında bulunan bütün nükleotit çeşitleri için fosfat grubuna sahip olma, beş karbonlu şekere sahip olma, sindirilmeden difüzyonla hücre zarından geçebilme özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Arkadaşlar öncelikle bir nükleotitin yapısına baktığımız zaman beş karbonlu şöyle azotlu organik baz, beş karbonlu şekerimiz arkadaşlar ve bir tane de fosfat grubumuz bulunuyor. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. D N A'ya ve R N A'ya baktığımız zaman beş karbonlu şeker D N A'da deoksiriboz şekeri iken R N A'da riboz şekeridir. Dolayısıyla arkadaşlar beş karbonlu şekere sahip olma ortaktır. Ancak bu şekerler farklıdır. Dolayısıyla arkadaşlar iki numaralı şıkkımız doğru kabul edilebilir. Fosfat grubuna sahip olma H üç P O dört diye geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Ortaktır arkadaşlar. Sindirilmeden difüzyonla hücre zarından geçme demiş arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar bunların sindirilmesi lazım. Sindirilmeden hücre zarından geçemezler. Niye? Çünkü azotlu organik bazı ve şekeri ve fosfatı birbirinden ne yapması lazım? Ayrılması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C şıkkı olmalıdır.